Arkadaşlar selamlar. Yeni başlayanlar ve ileri devam eden sporcular için serimize devam ediyoruz. Full body yapmıştık, aletleri tanıtmıştık, bilgiler vermiştik. Şimdi split sistemin ikinci programını yapıyoruz. Tekrar bir hatırlatma yapayım. Split sistem ikiye bölünmüş bir sistemdir. 6 temel adele grubu vardı. 3 adele grubunu birinci programda yaptık. Diğer 3 adele grubunu, yani bugün omuz, sırt ve bisepsi yapacağız. Bir önceki programda da bacak, triceps ve göğüsü yapmıştık. Omuzla başlayacağız. Omuzda 3 veya 4 hareket yapacağız ve sonra devam edeceğiz. Yine yardımcı arkadaşım Hamza Kahraman, kameramanımız Ömer Karaman. Teşekkür ediyorum en baştan. Omuz açışla başlıyoruz. Burada ayak omuz genişliği. Dumbbell'lar bacaklarımıza bakıyor. Yana doğru dirsekler bükülü şekilde kaldırdık ve biraz daha yavaş kontrollü indiriyoruz. Kulak ya da omuz hizasına kadar yeterli. 8 tekrar yapacağız. Bu izole harekettir. Hem ısıtma amacıyla hem de daha omuz başlarına vurduğu için omuzu bir şekilde başlamış olacağız. 8 tekrar yaptık. Bunu minimum 3 set 8 tekrar yaparsak iyi olur. Bundan bir sonra shoulder press yapacağız. Bir pres hareketidir. İzole hareketlerde hafif, pres hareketlerinde biraz daha ağır kilo kullanacağız. Tekrar hatırlatıyorum. Omuzda ikinci hareketimiz shoulder press, pres hareketidir. Bunda kendimizi sakatlamadan olabildiği kadar ağır kilo kullanabiliriz. Devam edelim Hamzacığım. Nefes vererek yukarı kaldırdık. İndirirken biraz daha kontrollü ve yavaş indiriyoruz. 8 tekrar. Bunda da 4 set tavsiye ederim. 3 olabilir ama 4 tavsiye ederim. İsterseniz hafif hafif artırarak piramit şeklinde, isterseniz sabit kiloyla bu hareketi tamamlarız. İkinci hareketimiz shoulder press. Split sistem çalışıyorduk. 3 bölge çalışıyorduk. Birinci bölgemiz omuz. Burada üçüncü hareketimiz dumbbell press, shoulder dumbbell press dediğimiz. Avuç içleri karşıya bakıyor. Bu şekilde de yapabiliriz. Yukarıda karşı karşıya birleştirebiliriz de. Her iki şekilde. Baş üzerinde birleştirdik. Omuz başına kadar indirdik. Nefes aldık ve nefes verdik. Bunda da kendimizi sakatlamadan belli ağırlıklarla çalışabiliriz. Tamamdır Hamzacığım. Teşekkür ederim.
Omuzda son hareketimiz trapez için upright barbell rowing yapacağız. Çene altına kadar çektik. Eğer omuzumuzda biraz sakatlık ve ağrı varsa o şart değil. Şuraya kadar da çekebiliriz ama mutlaka en alta indirmemiz lazım. Bu duruş için de ideal bir harekettir. Duruş bozukluğuna karşı da daha etkili bir harekettir. Bunun yanında arka omuz falan da çalışabilirdi ama omuzda 4 hareket yeterli. İlk bölge olduğu için biraz fazla hareket yapıyoruz. Tamam. Split sistemin ikinci bölgesine geçtik. Omuz çalışmıştık. Şimdi biceps çalışıyoruz. Biceps'in ilk hareketi alternate dumbbell curl. Bu da şekilde görüldüğü gibi avuç içi aşağıda bacağımıza, yukarıda omuz başına bakıyor. Burada dikkat etmemiz gereken dirseğin çok fazla oynamaması. Yani şurası sabit kalacak. Sadece şurayla hareketi tamamlayacağız. İndirirken daha kontrollü. Nefes verdik. İndirirken alıyoruz. Sağ ve sol yapıyoruz. Buna 1 diyoruz. Toplamda 8 tekrar yapınca hareketi bitiriyoruz. Bunu da 3 set programımıza alırsak iyidir. Çok ağır kilolarla çalışmak şart değil. Hem kolumuzu bir ön ısıtma gibi yaparız hem de çalıştırmış oluruz bu şekilde. Alternate dumbbell curl. Biceps hareketimiz. Split sistem ikinci program ve ikinci adele grubunun ikinci hareketi. Alternate dumbbell yapmıştık. Şimdi barbell biceps curl yapacağız. Yine biceps için olan bir hareket. Ayaklar omuz genişliği, dik durduk. Kollar da aşağı yukarı omuz genişliği. En alta indirdik. Bu kadar yeterli. Göğüse değdirmeye gerek yoktur. Burada bileğimizi oynatmadan sabit tutarak yaptık. En alta indirdik. Nefes verdik yukarı. İndirirken nefes aldık. Bisepsin ölçülenmesi için güzel bir harekettir. Bunu yaparken belimizi devreye sokmayacağız. Dirseğimizi de mümkün olduğu kadar sabit tutacağız. Oynatmayacağız arkadaşlar. Yine 8 tekrar. Belki bunu hafif kiloyla 10-12 tekrar yaparız. Isınma seti gibi olur. Sonra ilerleyen setlerde de biraz daha artırarak hareketi bozmadan bir ağırlık seçerek tamamlarız. Bunu 4 set yapmanızı tavsiye ederim. Bundan bir sonraki hareketimizde yine biceps için dumbbell squat curl yapacağız.
Bisepsin üçüncü hareketi dumbbell squat curl. Dumbbell squat curl hareketi bisepsin alt ucunu uzatır. Burayı ve biraz da ön kola vurur. Dolayısıyla hem ön kol için hem bisepsin alt ucunu uzatmak için ideal bir harekettir. Bunda çok ağır kiloyla yine çalışmayalım. Çünkü bir şekilde izole hareketi uzaklaştıkça ağırlık artar. 8 tekrar sağ kolumuzda yaptık. Tekrar dinlenmeden 8 tekrar da sol kolumuzda yapıyoruz. Dikkat etmemiz gereken şeylerden biri, hareketi yaparken bileği mümkün olduğu kadar sabit tutacağız, oynatmayacağız. Şu dirsekten de güç almayacağız. Dirsek boşta, şura sehpaya dayalı. Diğer kolumuzu yine 8 tekrar yaparak bir setimizi tamamlıyoruz. Sağ ve sol 8 yapıyoruz. Buna bir set diyoruz. Bunu 3 set veya 4 set alabilirsiniz arkadaşlar programa. Bir dördüncü hareket olarak seçebilirsiniz. Bunu ister yapın ister yapmayın ama bilek ağırlıklı, daha çok ön kolları güçlendirmek için çok isteniyor. Onun için tarif ediyorum. Dirsek ve el arası sehpada, bilek boşta, aşağı doğru kontrollü kıvırıyoruz. Parmak uçlarını yukarı doğru kaldırıyoruz. Ön kolu çok iyi çalıştıran bir harekettir. Bunu isterseniz ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Split sistem ikinci program, son bölge kanat latissimus dorsi dediğimiz bölgeyi çalışacağız. Birinci hareketimiz lat pull down. Geniş tutuyoruz. 45 dereceye yakın bir eğimle yaslandık. Vücudumuzu olabildiği kadar sabit tutarak nefes verip çektik ve gidebildiği kadar yukarı gönderdik. Nefes alıyoruz, nefes veriyoruz. Bunda da yine bir orta ağırlıkla ısınma ve birinci set gibi yapıp diğer setlerde ağırlıkları artırabiliriz. 3 veya 4 set yapıyoruz. Birinci hareketimiz. 3 hareket vereceğim burada. 8 tekrar yaptık. Bitti. Burada latissimus dorsi dediğimiz bölgeyi çalışıyoruz. Trapez, biraz önce omuzda yaptığımız trapez adelesi ense dibinden gelir, bir üçgen çizer, bele kadar iner. Latissimus dorsi de sağ ve sol tarafta ki adele grubudur. Şu anda çalıştığımız bölge kanat dediğimiz şu bölgedir arkadaşlar.
Sondan bir önceki hareketimiz karna çekiş, yani rowing machine hareketi. Yine sırt, latissimus dorsi için verdiğimiz bir hareket. Dizler hafif bükülü, dümdüz yapmayın, hafif bükülü olsun. Karnımıza doğru çektik ve olabildiği kadar ileriye doğru uzattık. Kolumuzla yapmaya çalışalım. Bunu biraz daha öne eğilerek yapan arkadaşlar da var ama ben üst taraf sabit, sadece kollarla çalışmayı tavsiye ederim arkadaşlar. Nefes verdik. Bırakırken nefesimizi aldık. Yine 8 tekrar, 3 veya 4 set yapıyoruz. Split sistem ikiye bölünmüş program ve ikinci programın son bölgesinin son hareketini yapıyoruz arkadaşlar. Dumbbell rowing yapıyoruz. Bunun diğer Türkçeleştirilmiş adı testere hareketidir. İyice çektik, dirsek yukarı, el omuzumuza yakın. İleri doğru uzattık. Nefes verip çektik. Uzatabildiğimiz kadar ileri. Mümkün olduğu kadar sadece kollar devrede. Yine bunu 8 tekrar yapıyoruz. Hemen dinlenmeden diğer tarafa geçip bir 8 tekrar daha yapıp hareketi tamamlıyoruz. Burada da yine 3 veya 4 set tavsiye ederim. Uzatırken nefes aldık, çekerken verdik. Testere hareketi diye Türkçeleştirelim bunu. Ve 8 tekrar bitiyor. İkinci programımızın da son hareketini yapmış olduk. Arkadaşlar, yeni başlayan sporcular için yaptığımız programın 5. bölümünü yayınlıyorum. Burada bir önceki programda önce aletleri tanıttık. Sonra faydalı bilgiler verdik. Üçüncüde full body yaptık. Dördüncü bölümde split sistemin birinci programını yaptık. Bugün split sistemin diğer 3 bölge olan ikinci programını yaptık. Bundan sonra daha ileri programlarla devam edeceğiz. Burada zaman zaman tek tek hareketleri de tarif edeceğiz. Program olarak da 3'e bölünmüş, 4'e bölünmüş, işte itiş çekiş, piramit sistem gibi şeyleri de sizlerle paylaşacağım. Sormak istedikleriniz ya da nasıl bir şekilde devam edeceğimiz konusunda bize yardımcı olursanız videolarımızın altına lütfen yorumlarınızı yazın. Hamza Kahraman'a, Ömer Karaman kardeşime çok teşekkür ediyorum. Bizi izleyin, takip edin.